Abi boşluk denemesi yapacağız önce bir.
Kendini çek. Fazla ortada durma.
Gel abi ben biraz yakın çek. Bak boşluğun içine boşluğa bastığım için boşluktan başka bir şey çekmiyor abi. Şimdi şöyle tuttuğum zaman aşağının şeklini almak istediğim zaman abi geriden şey yap abi biraz. Yavaş yavaş şey yapma ki. Az daha gel abi.
Çamaşır makinesini
Ben aşağıda büyük bir boşluk var. Açılmış bir yer zaten, yeraltı zemin.
Çalıştığımız yer değil mi?
Evet abi.
Ha, orada son yerde.
Şuradan bir aşağı şey gösterebilir misin abi? Geriden mi göster? Öbür taraftan ha, öbür taraftan göster.
Ha, orada mı?
Bu video ne içine ha?
Lazım gelebilir ya arkadaşlar ister.
Ha.
İçine giremem değil mi abi?
Girerim.
Hafiften şu kapak kısmından
Aha. Net bir şekilde alıyor.
içini göstermeyek değil mi o zaman?
İçini gösterme, boş ver sen. Malın olduğu yere var.
O zaman gel abi videoya devam et. Çekiyor değil mi abi?
Tabii tabii.
Şimdi sarıya bakıyorum abi. Boşluğun üzerindeyim. Takip et abi, sarı bulalım. O tarafı gösteriyor. Şöyle. Sarı. Şöyle şimdi. Biraz abi sarını çekmiyor ben gidersin.
Şuraları bir göster abi nasıl kazı yapmışlar.
Gösteriyorum Erhan.
Bak buradan daha önce biri şey yapmış abi. Oradan belli çekti getirdi bak. Dur bakayım. Burada kim kazı yapmışsa güzel bir yer bulmuş ama. Kuvvetli bir sarı var abi burada.
Burada.
Aha. Tam burada.
Boşluk. Yani.
Boşluğa da bakayım abi. Evet abi boşluğun içinde.
Boşluğun içinde değil mi?
Boşluğun içinde. Bir bakalım bak neymiş ya. Görüyorsun değil mi abi? Devam ediyorum. Döndürüyor yani.
Geri döndürüyor.
Boşluğun şey noktaları. İç noktalarında şu an.
Allah Allah.
Hayır, ne oldu oğlum? Ne oldu? Lisanssız mı gitmişsin oraya?
Gel abi. Bak şura merdiven abi.
Lan git sen koş böyle de al da hadi yürü.
Bak zikzaklı gidiyor bak.
Saat 2 olmuş zaten ya.
Allah Allah.
Bak geri geliyorum. Bak.
Koş öyle evden al sen.
Şimdi
Evden 12'de çıktın hadi lan.
bura bir kısmı. Bak şöyle geliyor değil mi abi?
Koş haydi çabuk.
Evet.
Ben şuradan şey yapıyorum abi. Bak.
Buraya boş uğraşmamış desene adam.
Bak abi. Zikzak devam ediyor. Yani bu ne olur?
Öyle nere?
Nedir abi şu?
Basar he?
Yok. Merdiven abi. İnerek.
Nerede? İnerek gidiyor.
Veya çıkarak. Aha.
Oraya boş değil yani değil mi şura?
Yok yok yok. Gel abi dur bakayım nereye götürecek bizi. Ya bak milletin yaptığı şey o.
Çalışmışlar değil mi?
Tutuyorlar. Orada makine çekmiştir veya çubuk alan tarama çekmiştir. Depeden girmiştir çarpıldı diye. Hata yapıyor işte.
Evet.
Girişini bulmasa alamaz oradan.
Alamam. Zaten.
Merdiven devam ediyor abi.
Allah Allah.
Ulan çantayı getirsin buraya.
Olur şu şeye bir görüntüleme alak altın şeyini. Bak abi şurası şu şekil. Giriş abi.
Havuz olan yer diyorum. Hmm.
Giriş abi. Tekrar girişlere kontrol gerekir abi. Başka bir şey var mı? Dönderdi. Yani başka bir yerde geçiş alan var mı? Atlamayalım diye. Şuradan olsun abi.
Hmm.
Giriş olarak başka bir yer vermiyor abi. Dön diyor.
Buradan
Bak. Ne yaptım şimdi abi bak şimdi. Boşlukta ya.
evet.
Devam et diyor. Ediyorum. Görüyorsun değil mi abi? Tam başlangıç noktasından yaptım.
Gördüm gördüm.
Şimdi buranın şeklini aldım abi bak.
Ulan!
Yani ortalama ne gelir abi şu giriş mesafesi? Şuradan içeri girdi.
Aha çantayı.
Sana şöyle diyeyim Eren.
Şöyle bir kevgir var abi burada.
Evet.
Bura giriş. Bir adam boyu gelir değil mi şuna?
Gelir.
Ya rahat bir şekilde girilebilir.
Evet.
Ha, kevgir oradan dönüyor.
Hı hı. Bak kevgirin dışından bakıyorum. Boşluk.
Hmm.
Yani buraya açtığın zaman kevgir görün bir şey yokmuş dersin ama şurayı kırdığın zaman içeri girdiğin zaman burada birkaç santimlik bir şey var abi.
Şöyle çalı çekiyorsun üstüne.
Tam ucunda ya. Sıva sanki şey gibi.
Açık gibi ya. Taş var gibi.
Açık gibi duruyor abi.
Sanki bir tane taş var yani.
Şimdi bak abi. Alıyorum tekrardan. Şuradan hızlı girdim ya şöyle. Bak abi gel. Şuraya kadar geldim tekrardan. Şurada bir merdiven başlıyor.
Oradan.
Aşağı doğru değil mi?
Aşağı doğru abi. Kesinlikle aşağı doğru.
Ne yaptınız bir ata buraya geldi?
Bak aynı çizdiğimiz yerden devam ediyor
Sarı burada mı?
Araya buradan daha iyi.
abi.
Hı.
Buraya kadar merdiven devam ediyor. Şurada açılıyor bak abi. Doğu nere abi?
Doğu bu taraf.
Doğu bu taraf.
Tam doğuymuş demek ki bak. Girişi.
Giriş ne tarafta?
Şurası abi.
Tekne oldu ya.
Yok oraya şey yaptım ben.
Öyle çizdi.
Şimdi bak. Tekrar altına alıyorum.
Altına mı bakıyorsun şu an?
Dönderdi. Gümüş bakayım abi de. Beyaz tuşla.
Yine dönmeli dur bakayım. Taş mi göstermiş olarak. Bakalım abi. Gümüşle başka yere götürecek abi. Gümüşe bakmayalım.
Sen altına bak.
Gümüşü daha sonra.
Tekrar bir altın aldım.
Hah.
Altında dön diyor. Gümüşe baktım. Bu tarafa git diyor.
Sen gümüşü siktir et sen sarıyla altına bak sen.
<laughs> Tamam abi. Sarıyla altın ikisi aynı değil mi abi?
Sarı dediğiniz ne?
Bak boşluğu aldım şu an.
Orada mı boş?
Devam abi, devam.
Buranın devamı.
Devam. Kollarıma vuruyor baksana. Bu da İstanbul'da bir Mesut abime göndermiştim. Bu cihazı. Ayar yapıyorum.
Mala bak bana Erhan bir de.
Mal derken abi. Sarışınlara mı?
Ha.
<laughs>
Altının ham madde işlenmemiş yani sarı.
Abi altın dersen şurası altın bak. Ta nereden böyle bizi getirdi. Yaklaşık 150 var mı 150 metre?
100 metre diyelim.
100-150 metre.
Ha.
Almışken altın olsun bari. Şeye gerek yok gümüşüne.
Şimdi şuraya görüntülemeyi nasıl tutarız abi? Bak sadece malzemeyi şey yapabilirim abi burada.
Sen nasıl?
Buranın düz olması lazım. Ama şurada boşluğu falan gösteririm size.
O düzlüğü de düzleriz.
Cihazı.
Şu toprağı iteriz aşağı. Düzlenir oraya. Makine. Tam noktayı bul sen.
Elimizle yeter düzlerek ayağımızın önüne.
Noktayı bul, oraya düzleyelim.
Bak abi şu kısımdan şöyle geliyor. Sandık şeklinde bak.
Tam adamlar üstünü açmış, şey yapmışlar ya.
Tam sandık gibi nasıl
Ya adamlar bunu
yeni yaptık abi, yeni iş bu.
daha yeni, eski değil işte diyorum ya, biz bu adamlarla kepçeyle uğraşıyoruz.
Yani kuvvetli kuvvetli bir sinyal var abi.
O zaman o yanın tabanı bir düzelteriz böyle. Bana sana ayağını.
Hep şöyle elimizle şey yapalım.
O ayağını düz
Bak boşluğu
Doldurak mı?
yaptım.
aldım.
Erhan.
Buyur abi.
Doldurak mı?
Çok değil abi, zemin zemin.
Yok sadece şurayı şey yapayım abi ya. Şey yapmak gerekir. Örnek vereyim, o da 3'e 3 ya. Biz 5'e 5 bir çekim yapmamız lazım. Yani 5'e 5 pozda 6'ya 6 7'ye 7 çekim alalım ki tam görüntüyü görelim yani.
Ya, tam malın komple etrafını görelim diyor yani.
Tamam.
Yani şurayı bırakma abi. Buradan güzel sonuç çıkar.
Ya bırakmayacağız. Ölçümünü al. İnşallah alak mı burada?
Ver be abi, ben şöyle bir gezeyim.
Az şey yapın abi, isterseniz düzleyin.
Ha gittim ya.
İçini mi düzleyecek? Nereye düzleyecek? Gel.
Gittim. Aa yok gittim ya.
Toprak dökek mi içine?
Yok dökme abi ya. Dur öyle bakayım ben ya. Az biraz orada düz olsun abi, sen biraz bastır.
Eren.
Efendim abi.
Davanı mı düzledin ya?
He abi düz olsun taban da. Arkadaşlar burası zemin altı kaya mezarlarıyla dolu. Açılmış ve açılmamış çok mezar var burada. Boş uğraşılmış yerler de var. İçeriden sinekler çıkıyor. Maraş'ın karşısında olan bir yer. Çok eski yaşantıların bulunduğu bir bölge.
Buyur abi.
Erhan bir de malı çağırınca çekelim inşallah böyle.
Çekeceğiz abi. Yok onu çekmem abi.
O biraz tehlikeli.
Yok. Şu an biz sadece deneme yapıp buraya kazmayacağız değil mi abi?
Evet, deneme deneme.
Deneme he.
Kazmayacağız abi, deneyeceğiz.
Aynen abi.
Sen yanımda olacaksın Erhan şurada.
Yani bak.
Çanta yanımda duracaksın.
Yok abi durmam ben. Yaklaşık olarak bak şurada malzeme giriş arası kaç metre gelir abi? Şurada sarı tespit ettik.
5 metre falan.
Dur bakayım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12 metre abi. Yani millet tespit yapıyor, üstten giriyor. Ama halbuki şuradan yapsa buradan başarır. O da çünkü.
Ha orada bir taşı kaldırıyorsun diyorum, öyle yoldan gelip gidiyorsun.
Burada da şuradan mı başlıyor?
O da şuradan başlıyor bak abi. İşaret koyduğum yere.
Evet, buradan mı geliyor?
Oradan giriyorsun, merdivene giriyorsun.
Burası herhalde o zaman.
Bir de çekim alalım abi görüntülemeyle. Kapatayım videoyu.